Arkadaşlar. Merhabalar kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Arkadaşlar tablet kafayı tıklamadığım yerlere tıklıyor. Robux istiyor bunlar için. Yok kardeş, bende Robux yok. Sıfır Robux bende. Şuraya girelim. Ana ekrana tekrardan gelelim. Venture Tycoon oynayacağız. Önceki videoda demiştim Venture Tycoon'da sıkıntı çıktı diye. Arkadaşlar şimdi paraya bakın. Paraya. Şimdi oyuna gireceğim, bir anda birinci milyoner olabilirim. Ama bazı insanlar 6 milyon, 7 milyon. Zaten oyun en pahalı araba 5 milyon 800 Robux'luk. Robux var yani. Robux'lu araba. Ondan bir önceki araba da aynı. Adamlar öyle yapmış. Bakın direkt birinci olduk. Şimdi Sarpo 5. Heh, bakın arkadaşlar paraya bakın. Şimdi ben şuradan 88 arabam var. Ama arabalarımı iyi bakın. 200 bin, 300 bin. Aha, sizin bir hikayesiniz. 1 milyonluk araba. 160, 138 basıyor. Bir dakika oyun bir kafasını düzeltsin. Görmüyorum arabayı. Bismillah. Bismillah, bismillah. Hayır, hayır, onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Satamazsın. Ha, oyun düzeldi. Bas abi. Bir dakika arkadaşlar. Ha, kendimize. Ay ay ay. Ortam bu oyunda arabanız yamulmuyor. Araba yamulsa var ya, tamiri bayağı para olur yani. 1 milyonluk araba. Önünün kırıldığını düşünün. 2 milyon lira gitti. Ya arkadaşlar bir dakika, ben şu düzelteyim şu işi. Dur bir dakika. Oo arkadaşlar, 14 arabası olan iyi değil. 2 dakika ben oyunu düzenleyeyim yani düzelteyim oyunu, çok yavaş gidiyor arabam. Geliyorum düzeltip. Evet arkadaşlar, aynı yerde araba kurmadım, burada arabayı kurdum. Allah, ne oluyor ya?
Bin arabaya. Ne oluyor ya? Tablet kafayı yedi arkadaşlar. 2 günden beri oynamıyorum diye kafayı yedi tablet. Ne yapıyorsun ya? Ha? Şöyle bir yarış pistine ışınlanacağım da arkadaşlar. Birazcık hızlanmam lazım şimdi. Bak bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. 2 milyon 700 olmak üzere. Ne oluyor ya? Bir dakika, çık çık çık. Kontrolümü bırak. Tam şöyle. Tamam ayarladım bir anda. Tablet hay yazmış adam. Türk adam ama hay yazmış. Selam yani. Arkadaşlar şimdi bir önceki videolarda İngilizce bilmiyorum dedim de o kadar da İngilizce bilmiyorum. Değil yani. Arkadaşlar ben 3. sınıfa gidiyorum. 8 yaşındayım. İngilizcem bayağı iyi. Cümle bile kurabilirim de şimdi aklıma cümle gelmiyor. Dün arkadaşlar size hem araba sürerken bir anımı anlatayım. Burada 2 milyon 700 olduk. Arkadaşlar dün ben Free Fire oynuyordum. Free Fire videosu atmış mıydım hatırlamıyorum pek. Arkadaşlar bir tane Türk takım geldi. Herkes Türk. Bir tane kız var. Bir tane grup. Beni aşağılıyorlar. Yok kaç yaşında, yok böyle, yok şöyle. Arkadaşlar ben 4 kişiye daldım. Onlar kaçtılar. Beni orada bıraktılar öyle. Ben de onları içimden küçümsedim. Arkadaşlar bakın ben 2 kişiyi aynı anda atladım. Hususi onlar korunsun diye. 4 kişi aynı anda onların tarafına gidiyordu. Ben tamam koruyayım dedim yani. Onlarsa şey yapmasın. Ben koruyayım dedim. Ondan sonra zaten oyun sonunda 4. oldum.
Takım sıralamasında değil burada. Yani oyunda son bir takım kalmıştı 3 kişilik. Ben de tektim. Adamda Kar 98 varmış herhalde. Adam bana kafama bir tane attı. Bir tane mermi. Tamam, ben yok. Ben yok. Ama burada arkadaşlar 719 çok iyi ya. Benim bir önceki arabam... Lan niye geri geliyor bu? Bak geriye basacağım. Bak hep geri gidiyor. Ah tamam. Şimdi oyun düzeldi. Hadi. Bakın. O, acaba bir dakika arkadaşlar, ben onu düzeltip geleyim. Ha yok, gelmeyeyim hatta, düzeldi zaten. Bakın arkadaşlar yavaşlıyor. Bas bas. Parmağım yağlandı, o yüzden olabilir. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Bir dakika. Kamerayı kapatamadım. Neyse. Bakın. Arkadaşlar ya sinir oldum buna. Şu 7000 ya 2 milyon 800 olmak istiyorum bu videoda. Pek imkanlı gözükmüyor bu durumda. Uf. Hediye paketinden size Taycan'ı alayım. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, kamera döndü. Şöyle. Bu Wargame'in var adamın. Adam renk değiştiriyor. Adam Robux harcıyor belli ki. Direkt o zaman 800 Robux vardır. <laughs> Direkt en iyi arabayı alsın ya. Mantıken. Arkadaşlar burada Roblox şöyle bir şey vardı TikTok'ta. Roblox yılbaşına özel 2000 Robux verecekti, vermedi. Acaba o şey yalan mıydı? Gerçekten verecekler miydi? Robux bölgemde benim Robux gözükmüyor. Markette mi vardı? Markete ama onlar öyle şeyler koymuyorlar. Koysalar bile ben bilmiyordum. Yani Arkadaşlar burada her videoda diyeceğim demiştim bir önceki videoda, Miraç Kayra Kırbıyık'a da abone olun. Hem bana hem de Miraç Kayra Kırbıyık'a ya. Miraç Kayra Kırbıyık yazdığınız zaten bu kanal ben çok nadir çıkıyor. Sadece Miraç Kayra Kırbıyık çıkıyor. Burada arkadaşlar Miraç Kayra Kırbıyık olmasının sebebi de benim kuzenim olduğu için Miraç. Yani bizim akrabalarımız olduğu için o da Kırbıyık oluyor. Biz de Miraç Kayra yaptık. En sonunda soyadlarımızı koyduk. Kırbıyık 2 2x. Yani o 95 olduk arkadaşlar, oluyoruz. Acaba 10 dakika, bu video 10 dakika olmadan olabilir miyiz? Heyecan dorukta. Heyecan dorukta bey. 2 milyon 800. Arkadaşlar bu video bu kadardı. 10 dakika olsun. Oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.